Yuhu. Yuhu, oley arkadaşlar, canlı yayınımız başlamış durumda. Şimdi ne yapacaksın diye sorarsanız arkadaşlar, bir sohbet falan edeceğiz sizlerle biraz. Şöyle biraz da şöyle bir şarkı açacağım. Şarkı açılmıyor canlı yayında olduğumuz için. Arkadaşlar canlı yayında yine ne yapacağımızı söylüyorum. Size böyle bir ekran verdiğim için özür diliyorum. Çünkü webcam'im yok, yani kendimi göstereyim. O yüzden chest'i gösterdim. Bir Mustafa Kemal Atatürk'ümüz, abone ol butonu, bayrak ve abone sayıcımız önümüzde. Şu abone sayıcımız burada gördüğünüz gibi, siz görüyorsunuz zaten. Hemen bir canlı yayına başlayacağız. Ben ufak tefek kontroller yapıyorum arkadaşlar. Bir izleyici var şu anda. Ona da bir şöyle YouTube'dan hemen bir kanala da bakalım. Kanalım diyelim. Şu anda kontrolleri yapıyorum arkadaşlar. O yüzden yani size tam cevaplar veremiyorum. Bakayım, aynen ya, güzel görünüyor. Canlı yayın donuyor biraz. Sıkıntı var. Chest'te şöyle bir kendi görüntümüz tamam. Şu anda kendi görüntümü paylaşmaya çalışıyorum ama paylaşamıyordum. Paylaşamadım. Şöyle arkadaşlar, canlı yayın bitti diyebiliriz. Şöyle durdurmak zorundayım. 5-10 dakika sonra geri aç.